AK Parti Grup Başkanvekili Mustafa Elitaş, Kayseri'nin yerel televizyon kanalı T V bir'de katıldığı programda AK Parti ve seçmeniyle ilgili dikkat çeken açıklamalar yaptı. Ekonomik sıkıntılardan dolayı vatandaşların AK Parti'ye kızgın olduğunu ifade eden Elitaş, Adalet Partisi'nin de bin dokuz yüz yetmişli yıllarda ortaya çıkan petrol krizinden dolayı iktidardan düştüğünü hatırlattı. Elitaş, “Şu an AK Parti'ye karşı bir kırgınlık, kızgınlık var. Ekonomik sıkıntılardan kaynaklı niye böyle diyenler var. Ama böyle global bazda bir ekonomik sıkıntı ne zaman oldu bilmiyorum. Ama herhalde yetmişlerde bir petrol kriziyle ortaya çıkan bir sıkıntıydı. O zaman çok önde olan Adalet Partisi'ni ikinci parti haline getirmişti. Tek başına iktidardan almıştı” dedi. Tüm ekonomik sıkıntılara rağmen yurttaşların sağduyulu bir şekilde sandığa gideceğini söyleyen Elitaş, bu sıkıntıya rağmen Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın tek alternatif olması, Cumhur İttifakı'nın tek güvenilir odak olması, önümüzdeki süreçte sandık başına gidecek vatandaşlar sağduyusunu yapacak. Bizimle birlikte yürüyen AK Partili arkadaşlar o kadar sitem ediyorlar ki ya niye böyle yapıyorsunuz diye üzüntülerini ifade ediyorlar şeklinde konuştu.